Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size sakal nasıl çıkartılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle gerekli malzemeler sarımsak, badem yağı. Şurada gördüğünüz sarılı kutu badem yağı. Markaları gizledim arkadaşlar reklam olmaması açısından. Bizim için gerekli olan malzemeler sarımsak, badem yağı ve jilet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle anlatayım. Bu badem yağı tüyleriniz için bayağı besleyici bir takviyedir. Bunu haftada 3 gün kulak çubuğuyla sakal çıkmasını istediğiniz bölgeye iyice yedirin arkadaşlar. Öyle bir 2 saat falan 3 saat dursun. Haftada 3 gün bunu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra diyelim ki bir hafta boyunca sürdük. Pazar günü de jilet vuruyoruz arkadaşlar. Çünkü bir hafta boyunca besleniyor ve sakallarımız yayılıyor. Yayılması çok önemli arkadaşlar. Öyle sürekli jilet vurursanız sakalınız yayılmaz. Bu yüzden bir hafta boyunca falan sakalınız yayılsın. Ardından jilet vurun. Yani beslensin iyice, yayılsın. Ardından jilet vurun. Haftada bir gün. Bu jilet onu beslenen tüyleri iyice güçlendirecek. Rengini biraz daha koyulaştıracak. Böylece bu süreç devam ederse, düzgünce beslerseniz sakallarınızı, jiletinizi düzgün vurursanız, yani çok az çıkıyor olsa bile arkadaşlar bu bayağı bir ileriye götürecektir sizi. Bayağı gür sakallara sahip olabilirsiniz. Ben size tavsiye etmem bunu ama çünkü insanlar genelde bu durumdan şikayetçi. İnsanlar bir hevesle sakalım çıksın istiyorlar ama yani çoğu insan da bundan pişman oluyor bir süre sonra. Öncelikle arkadaşlar badem yağı çok besleyici bir ürün. Onu gördüğünüz sarılı kutu badem yağı oluyor arkadaşlar. Bunu BİM'den temin edebilirsiniz. Yanında gördüğünüz kutuyu da arkadaşlar saç bakım olarak geçiyor. Markasını göstermeyeyim arkadaşlar. Bunu da A101'den aldım arkadaşlar. Onun içinde de susam, badem gibi bir sürü 5 adet şey var. Besleyici yağ var arkadaşlar. O biraz daha hani çeşit içeren bir ürün.
Ama başta onu kullanmayabilirsiniz. Yani gördüğünüz sarılı badem yağını alıp haftada 3 gün onu uygulayın arkadaşlar. Kulak çubuğuyla sürün. Ertesi günü sarımsakla besleyin. Sarımsağı iyice sürtün. Sonra dediğim gibi biraz uzadıktan sonra jilet vurabilirsiniz. Bu besleme süresi bir hafta değil de daha uzun da yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin 2 hafta beslersiniz. Hani bu sakalınızın yayılma durumuna bağlı bir şey arkadaşlar. Eğer boşluklarınız varsa daha uzun dönem besleyin ki hani yayılsın. Sürekli jilet vurursanız yayılmaz. Sadece olan yerler güçlenir arkadaşlar. Hani şey gibi düşünün. Bir yere bir şey ekerseniz hani yayılır. O misal. Hiç ellemezseniz yayılır. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok jilet vurmamanızı tavsiye ederim. Az önce de söylediğim gibi. Hepinize iyi günler arkadaşlar.